Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kedi köpek savaşını oynayacağız arkadaşlar. Şurada da ateş ve su kalmış. Onu sildim. Ee, az önce oynuyorduk da arkadaşlar.
Hı hı.
Yanımda kardeşim Gözde var. Gözde ile birlikte e, iki kişilik oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
Kedi köpek savaşı. Sen mi kedi olacaksın, ben mi köpek olacağım?
Fark etmez.
Fark etmez diyor. Tamam, başlıyoruz o zaman.
Ben oyunu bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum, senin sorunun o.
Ya.
Vallahi bilmiyorum.
Aa, oyunu biliyorum.
Köpek sensin.
Hangi, hangi tuş?
Allah Allah. Aa. Dur.
Oyun bozuk. Bozuk çıktı.
Bir dakika arkadaşlar ya. Ne oluyor ya?
Ha.
Tuşlaymış. Al şunu. Sıra bende gerçi.
Ama ya.
<laughs>
Ver.
Ya.
<laughs>
Hihihi.
Ne? Ne dedin? Dur olmadı.
Bye bye.
Ya.
<laughs> Hmm. Güzel, çok kuvvetli. Hadi. Püh, Allah seni kahretmesin var ya.
Ya.
Ben daha azım şu anda. Rüzgar hiç yok. <gasps> Ya yanlışlıkla yaptım arkadaşlar ya. Yanlışlıkla elimi fareden çektim ya.
Oh yazık ama yazık ya kedim ya. Ama sen bana öyle atar.
Oh. Canıma değsin.
Sen göreceksin. Dur, çok yap. Çok yaptım. Çok yaptım.
Bak şurada rüzgar var ha.
Düzeltemedim ama.
Bak burada rüzgar var.
Ha. Hadi ya.
Ya.
Ho ho ho.
Rüzgarı hesaba katmadık arkadaşlar bu sefer de. Paslanmışım ha.
Ben ilk defa oynuyorum de. Hadi.
Rüzgar tamamdır.
Ya. Ya.
Hihihihi.
Ben rüzgardan anlamıyorum ki.
Bak rüzgar şimdi bu tarafa doğru esiyor.
Ha.
Nerede ya mouse?
Ama ya.
<laughs> Rüzgarı hesaba katmıyorsun çünkü.
Ya Allah kahretmesin.
Bu sefer bak bana. Yeah. Ya. Kardeşim Gamze geldi. Gel Gamze, oyun oynuyoruz. Video çekiyoruz.
Ne
Hmm. Çift kişilik oyun. Hihihihi.
Hihihi gülme.
Kardeşim şunları kullansana. Şimdi kullanamazsın. Bende sıra. Canımı fullledim. <laughs>
Sen de fırla.
Ya. Ben de kız sıra. Görüşürüz Gamzeciğim.
Ya yeter ama ya.
<laughs> Allah.
Oh. Çatla patla Allah Allah.
Sen görürsün gününü.
<laughs>
Rüzgarı görmedim ya. Tüh.
Ya.
<laughs> Aslında çarpmıştı biliyor musun? Hmm, rüzgar öyleyse böyle bir şey.
Ver.
Aa.
Çek. Çek ya. Çıldıracağım.
Şimdi böyle. Hihi, gözünden yaş geldi.
Gelsin olacak.
Bak burada bir tane daha şeyin kaldı.
Biliyorum.
Onu da yapsana. Ya. Rüzgarı hesaba katmıyoruz. <laughs>
Ya.
Kedi kılçığı. Ya. Bak iki kişilik oyunlar da varmış burada.
Bana ne?
Ay hapşıracağım şimdi ha. Videoda da hapşırık olmaz.
Ya.
Çıldıracağım şimdi.
Ben çıldıracağım aslında. Rüzgar duyuyor.
Ha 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 ha. Öldüreceğim seni şimdi. Senin canın çok az ama.
Bana kıyma ya.
<laughs> Noel Baba gibi güldüm ha.
Ay köpeğe yazık.
<laughs> Ay köpeğe yazık diyor. Ya. O küçük küçük. <laughs>
Allah'ım ya ne biçim gülsel bu.
Ya. Püh, senin belanı vermesin.
<laughs>
Püh, senin gibi kutu gibi çöp kutusundan aldığımız şey.
Ya. Eşitlendik neredeyse ha.
Ya yapma.
Kediye bak kediye, yazık kediye de.
Bana ne kediden?
Yok artık. Oo, yazık kediye. Güzel öyleyse. Şöyle bir şey. Püh. Var ya şans ha. Şans, cidden şans. Arkadaşlar cidden şans ha. Son bir hamle.
Aa, hayır yapma.
Oh. Kafası şişti. Aptal köpüşün.
Aptal mı?
Gözü hırslanıyor. Ya.
Ya. Ay çok.
<laughs> Gözle gül ya.
Ya ya yapma ya.
Hadi bay bay. Bay bay sana köpüş. Köpüş sana bay bay köpüş.
Sana mı uyuma canım?
Öleceksin öleceksin. Ya. Var ya şans sana doğru gidiyor ha.
Ya.
<laughs> Şimdi rüzgar bu tarafaysa şöyle bir şey yapıyorum. Yes!
Aa,
<laughs> Çok güzel bir oyundu.
kötüydü.
Bence çok güzeldi.
Oyunun sesini kes.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz arkadaşlar kanalımıza? Demek istediğin bir şey var mı? Bunu Gül Game için çektik. Ee, ancak Mikail Mert Demirtaş kanalına da atabilirim arkadaşlar. Çünkü ben kazandım. O yüzden atabilirim arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bay bay.